Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Büyük İslam alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'nin telif ettiği 6000 sayfayı aşkın Kur'an tefsirleri için yüzler keşfiyatı havidir ifadesini kullanmış. Yani asr-ı saadetten günümüze kadar yazılmış olan 350 bin tefsir içerisinde veya diğer İslam kitaplar arasında hiç izahı yapılmamış. İhtiyacı binen Risale-i Külliyatında ortaya çıkarılmış olan keşifler var. Manevi keşif yani. Mesela bazılarını hatırlatayım, sonra dersimize geçelim. Mesela Cenab-ı Hak Kur'an-ı Azimüşşan'ında İnna Allaha ala külli şeyin kadir ve huve ala külli şeyin kadir gibi ayetlerle Allah'ın kudreti her şeye yeter diyor. Bir insanı yaratma kolaylığında topyekün kainatı, bir çiçeği yaratma kolaylığında koskoca bağrı ve cenneti yaratır. Hepsi kendi kudretine eşit derecede kolay gelir. Tamam, iman ederiz ama bunun izahı ne? Bediüzzaman'a kadar bunun izahı yapılmamış. İşte keşif bu. Biz Mektubat kitabını baştan sona sırayla okurken 20. mektubun 2. makamının 10. kelimesinde bunun ne anlama geldiğini ve altta yatan derin sırları birlikte okuyarak paylaştık. Bir keşiftir o işte. Ya da Cenab-ı Hak her şeye her şeyden daha yakın ama her şey ondan nihayet derecede uzaktır. Tamam da nasıl oluyor bu? Her yerde var, hem hiçbir yerde yoktur Cenab-ı Hak. İnancımız bu. Allah her yerde hazır ve nazırdır. Mekandan da münezzehtir. İnanıyoruz. Amenna. Ama ne bu? İşte bu. Bunu keşfetmek bir sırdır. 16. sözde Bediüzzaman bunu muhteşem bir izahla ortaya koymuş, keşfetmiş yani. Şimdi bu okuyacağımız yerde o keşiflerden bir tanesi. 6 saat boyunca hiç durmadan Kur'an'dan kalbine gelen hakikatleri yanındaki katibi Şamlı Hafız Tevfik abiye söylüyor. O da süratle yazıyor müsbetli olarak. 6 saat boyunca sürekli, sürekli, sürekli kalbe gelen hakikatleri söylüyor. Tamam kardeşim bitti diyor.
Sonra oku bakalım diyor. Okutuyor. Kardeşim bütün bunları ben mi söyledim diye soruyor ondan sonra. Bütün bunları ben mi söyledim? Evet hocam, siz söylediniz, ben yazdım. Fesubhanallah, fesubhanallah diyor. O da hayret ediyor. Ve diyor ki bu ders için, okuyacağımız konu için o 6 saatlik bir risale olan 30. sözü ne ben ne en müdakkik İslam uleması 6 günde onun tahkikatını, araştırması yapamaz diyor. 6 saatte biz yazmışsak bizim eserimiz, bizim hünerimiz olamaz bu iş diyor. Bu doğrudan doğruya bu zamanın seri zeval evladına Cenab-ı Hakk'ın bir ikramıdır, ihsanıdır ifadesini söylüyor. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bir hadis-i şerifinde men arefe nefsehu fakat arefe rabbehu buyurmuş. Yani kim kendisini tanırsa Rabbini de tanır. Demek insanın evvela kendisini bir tanıması lazım canım. Onun için Yunus Emre şöyle güzel bir dörtlük söylemiş. Elif, elif bilmektir. Elif, kendin bilmektir. Sen kendin bilmezsin, bu nice okumaktır diyor. O da insanın evvela kendisini bir tanıması, okuması lazım geldiğini ifade ediyor. Yine 33. sözün 31. penceresi Bediüzzaman bir cümlesi şunu söylüyor. Ey kendini insan bilen insan, kendini oku. Yoksa hayvan ve camit hükmünde insan olmak ihtimali var diyor. Öyleyse insan kendisini okumalı, kendisini tanımalıdır. Kendisini tanırsa kainatı da tanır. Ben neyim? Nereden geliyorum? Nereye gideceğim? Bu dünyada vazifem nedir gibi soruların cevabını bulan insan gerçek insandır. İman sahibidir, Allah'ı tanır, vazifelerini bilir, ona göre hayatını yaşar, ona göre de ahiretini kazanmış olarak bu dünyadan ahiret alemlerine hicret eder gider. Bu okuyacağımız yer, iman ve küfür muvazelerinin alınan bu ders, Sözler adlı eserin 30. sözüdür. 1928-30 yılları arasında Bediüzzaman tarafından Barla köyünde Türkçe olarak telif edilmiş. Tılsım-ı kainatı keşfeden, kainatın sırlarını çözen, Kur'an-ı Hakîm'in mühim bir tılsımını halleden 30. söz. Birinci maksat, Bismillahirrahmanirrahim. İnna aradna'l emanete ales-semavati vel ardı vel cibal. Feebeyne en yahmilneha ve eşfakne minha ve hameleha'l insan. İnnehu kâne zalûmen cehûlâ. Sadakallahu aleyhi. Bu ayetin tefsiri olacak bundan sonraki gelen dersler. Ahzab suresinin 72. ayet-i kerimesi bu okudu. Meali şerifi de kısaca şöyle. Biz emaneti göklere, yere ve dağları teklif ettik. Hepsi de onu yüklenmekten kaçındılar ve ondan korktular. O emaneti yüklenmekten yer ve gökler, dağlar korkmuş. İnsan ise onu yüklendi. Gerçekten insan çok zalim, çok cahildir. Allah Allah. Dağların, yerin ve göklerin korktuğu, yüklenmekten çekindiği o emanet ne ola ki? İnsan nasıl onu yüklenmiş? Önemli bir mesele. Bakalım neymiş? Şu ayetin büyük hazinesinden tek bir cevherine işaret edeceğiz. Şöyle ki, gök, zemin, dağ tahammülünden, yüklenmekten çekindiği ve korktuğu emanetin müteaddit vücuhundan, müteaddit cihetlerinden bir ferdi, bir veçi enedir. Yani emanet diye Cenab-ı Hakk'ın bahsini ettiği şey bir tane değil. Ama en mühimmini insan yüklenmiş. Mesela bize vücudumuz emanettir. Eşimiz emanettir. Çocuklarımız emanettir. Mukaddes kitabımız bize emanettir. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetleri bize emanettir. Yani emanet çok. Ama bir de ene denilen bir hakikat var. Ene, insandaki benlik. O da bize emaneten verilmiş. Ve göklerin ve yerin, dağların yüklenmekten çekindiği, korktuğu emanet esas bu. Ene. Peki ene nedir? Ene, benlik denilen şey nedir? Şimdi onu izah ediyor. Ene, zamanı Adem'den, ta Adem Aleyhisselam zamanından şimdiye kadar alemi insaniyetin etrafına dal budak salan nurani bir şecere-i tuba ile cennetteki tuba ağacının manevi bir örneği olarak müthiş bir şecere-i zakkumun çekirdeğidir. Ve subhanallah, enteresan. Ene öyle bir çekirdek ki eğer veriliş amacına uygun kullanılırsa cennetteki tuba ağacı gibi sonuçları veriyor. Tam tersini kullandığın zaman cehennemdeki zakkum ağacının çekirdeklerini yapacak özellik taşıyor. Böyle enteresan bir şey. Bir tarafı hayra, bir tarafı şerre bakan, biri cennete götüren, biri cehenneme sürükleyen cihetleri olan acayip bir şey. Öyleyse o eneyi bir tanımak lazım. Öyleyse açmak gerekiyor bu meseleyi, mahiyetini anlamak lazım. Şu azim hakikata girişmeden evvel o hakikatin fehmini, yani anlaşılmasını tesir edecek, kolaylaştıracak bir mukaddime beyan ederiz. Bir ön giriş söz söylenecek. Şöyle ki, ene, o benlik duygusu insandaki künûz-u mahfiye olan, yani gizli hazineler hükmünde olan Esma-i İlahiye'nin, Cenab-ı Hakk'ın 1001 isminin anahtarı olduğu gibi, kainatın tılsım-ı mulakının, kainatın anlaşılması zor sırlarının dahi anahtarı olarak bir muamma-i müşkül küşadır. Çok müşkül bir muamma. Bir tılsım-ı hayret fezadır. Allah Allah. Yani insandaki ene o kadar muazzam bir cihaz ki, sanki Cenab-ı Hakk'ın gizli hazineleri hükmünde olan 1001 Esma-i Hüsna hazinelerini açan bir anahtar külçesi gibi, şifreli bir anahtar gibi adeta. Nereye o şifresini bildiği zaman kullansan kapıları açıyor, sandıkları açıyor, cevherleri görebiliyor ama enenin kendisi de çok anlaşılması zor bir muammaymış, sırlı bir şey. İnsanı hayrette bırakan bir tılsımmış. Kainatın sırlarını çözüyor ama evvela kendisinin çözülmesi, anlaşılması lazım. O enenin ne iş gördüğünü bilmeden sen nasıl kullanacaksın ki? O ene mahiyetinin bilinmesiyle o garip muamma, o acip tılsım olan ene açılır ve kainat tılsımını ve alem vücubun, yani Cenab-ı Hak dairesinin Esma-i Hüsna'sının künuzunu, hazinelerini dahi açar. İşte bu mesele ilk defa Bediüzzaman tarafından böyle keşfedilmiş. Enenin mahiyeti şudur diye izahı ilk defa yapılmış. Şu meseleye dair Şemme isminde bir Risale-i Arabiyem'de, Arapça bir dersinde, kitabında şöyle bahsetmişiz ki, alemin miftahı, kainatın anahtarları insanın elindedir ve nefsine takılmıştır. Cenab-ı Hak al şu anahtarları, kainatın kapılarını aç demiş insana.
Kainat kapıları zahiren açık görünürken hakikaten kapalıdır. Gerçekte kapalı. Zahiren açık gözüküyor. Cenab-ı Hak emanet cihetiyle insana ene namında öyle bir miftah anahtar vermiş ki alemin bütün kapılarını açar. Ve öyle tılsımlı bir enaniyet benlik vermiş ki Hallak-ı kainatın, kainat yaratıcısının künûz-u mahfiyesini, gizli hazinelerini, yani gizli hazine hükmündeki güzel isimlerinin sandıklarını açar, keşfeder. Fakat ene kendisi de gayet muğlak bir muamma, anlaşılması, çözülmesi zor bir sır ve açılması müşkül bir tılsımdır. Eğer onun hakiki mahiyeti ve sırrı hakikati bilinse, yaratılış sırrı bilinse, kendisi açıldığı gibi kainat dahi açılır. Demek ki ene şifreli bir anahtar. Öyle. Evvela şifreyi çözeceksin ki ve o anahtarın nerede kullanılacağını bileceksin ki sonra diğer kainat kapılarını açabilirsin. Şöyle ki bir de bu da önemli. Cenab-ı Hak her insana ene denilen bu muazzam cihazı emanet olarak vermiş. Emanet. Emanet verilen şey, emanet sahibinin istediği istikamette kullanılır. Başka maksatla kullandığın zaman o emanete ihanettir. Öyle mi? Yani sen kuyumcudan bir terazi alıyorsun. Kuyumcu terazisi bu çok hassas. Ondan miligramı dahi tartacak kadar hassas olan o hassas teraziyle altın tartacağına sen elma armut tartmaya kalkarsan bozarsın o teraziyi, öyle değil mi yani? Onun kullanılacağı yer başka. Sen kalkıyorsun, elma almışsın, acaba kaç kilo geliyor tartmaya kalkıyorsun. Bozarsın. Ene de böyle bir şey. Allah onu bir maksat için vermiş. O maksadın dışında kullanmak veriliş amacının dışında olduğu için hainliktir, ihanettir. Yerinde kullanılmadığı için o ene hem kendisini bozar, hem alemin kapılarını bozar. Hem açamaz. Şöyle ki, Sani Hakim insanın eline emanet olarak rububiyetinin sıfat ve şuunatının, yani Rabbül Alemin kendi sıfatlarını ve yaptığı icraatlarının hakikatlerini gösterecek, tanıttıracak işaret ve numuneleri cami bir ene vermiştir.
Ta ki o ene bir vahid-i kıyasi ölçü birimi olup evsaf-ı rububiyet ve şuunat-ı uluhiyet bilinsin. Rabbül Alemin'in hem sıfatları hem icraatları bilinsin diye Allah bir ölçü birimi olmak amacıyla eneyi insana vermiş. Fakat vahid-i kıyasi, bu kıyas aracı olan, ölçü birimi olan ene bir mevcudu hakiki olmak lazım değil. Yani bir maddi bir terazi gibi ölçecek, metre gibi ölçecek bir şey değil o. Harici vücudu olan maddi bir şey değil. Belki hendesedeki, yani geometrideki farazi hatlar gibi farz ve tevehhümle bir vahidi kıyasi teşkil edilebilir. İlim ve tahakkukla hakiki vücudu lazım değildir. Yani şöyle diyelim, dünya haritasına baktığımız zaman o küre şeklindeki haritada dünyayı kuzey kutbundan güney kutbuna doğru yukarıdan aşağıya gelen bir çizgi var değil mi? Buna boylam diyorlar. Boylam. Bir de dünyanın çevresini ekvatordan başlayarak kuzey yarımküreye doğru, güney yarımküreye doğru çevreleyen bir başka çizgi daha var. Burada enlem diyorlar. Eskiden meridyen paralel deniliyordu. Şimdi enlem boylam deniliyor. Aynı anlamda. Ama dünyanın üzerinde böyle maddi çizgi yok. Varlığı farz ediliyor. Var olduğu öyle kabul ediliyor. Mesela Londra'nın Greenwich denilen bir kasabasından başladığı farz ediliyor. Bu çizgileri çizenler de İngilizler olduğu için kendi kasabalarından başlatmışlar. Her 4 dakikaya bir boylam çizgisi yapmışlar. 4 derecede bir çizgi çizgi. Dünyanın hepsini böyle dolandırmışlar. Mesela denizlerde gemiler, yeni öğrendiğimiz bir kelime var. Navtex denilen. Mesela 23 derece 27 dakika kuzey, 12 derece 15 dakika güney, şu kadar doğu, bu kadar batı diye söyleniyor. Bu alanda atış talimi yapılacaktır. Gemilerin dikkatine oradan geçmeyin diyorlar. Ama denizin üzerinde öyle çizgiler yok ki. Aynen bunun gibi enede harici vücudu olmayan ve yok da denilemeyen Maddi vücudu olmamakla beraber manevi bir varlığı olan ve bir takım şeyleri ölçmeye yarayan bir cihazdır insandaki ene. Niçin Allah bunu bize böyle vermiş? Ta ki kendinde var olan sıfatlarını ve şuunat-ı ilahi denilen kendisine ait halleri biz elimize verilen bu ene anahtarıyla, ölçüsüyle bilebilelim, tanıyabilelim diye. Veriliş amacı, gayesi bu. Peki neden Cenab-ı Hakk'ın isim ve şuunatının, işlerinin bilinmesi insanın enesine takılmış, eneye böyle bir vazife verilmiş? Neden? Bu sorunun cevabı çok önemli. Ama bizim de vaktimiz bittiği için izahını bir sonraki dersimizde yapmak üzere şimdilik dersimizi bağlamış olalım inşallah. Çok önemli bir konuyu işliyoruz. Hem çok ince, hem çok derin, hem çok değerli, hem insanın ebedi hayatını kazandıracak muazzam bir anahtar külçesinin şifrelerini Bediüzzaman bize ders olarak bizimle paylaşmış. Bu dersin geri kalanını inşallah sonra okuyalım. Sübhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.